Selamlar, saygılar arkadaşlar. Yeni bir sırçalı kuka. Evet, böyle sekiz on iki günlük çekim için birebir. İmamimiz böyle kalın belli. En yakışıklısından, çıtır çıtırından bir sırçalı kukamla daha vedalaşıyorum. Bu da güzel abim Muzaffer abime gidecek nasipse. Evet, böyle bir güzellik. Elimde malzemesi bol miktarda mevcut. Sipariş olarak da yaparım. Arkadaşlar fiyatları buradan söyleyemiyorum. Onun için diyorum ki WhatsApp'tan yazın. WhatsApp'tan iletişime geçelim. Çünkü ne keşfetimiz açılıyor ne bir şey oluyor. Tabanlarda sürünüyoruz. Biraz yukarı çıkmamız lazım. Evet, böyle bir güzellik arkadaşlar. Şu ışığı da bir yakan bakalım. Bu ışığın faydası olacak mı ya? Evet. Faydası oldu. Evet, gördüğünüz gibi abime de bir de böyle gözyaşı damlası istedi. Bunu ben hazır alıyorum bu tesbihi. Bizim abi çalışmış bunları. Öyle püskül takmış. Bu da gözyaşı damlası. Evet, bunu böyle güzel abime hemen paketliyoruz. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Tesbih ve tesbih malzemesi için arkadaşlar profilimde WhatsApp numaram var. WhatsApp numarasından yedi yirmi dört istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz, rahatsız edebilirsiniz. İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah'ımıza emanetsiniz arkadaşlar. Evet, şuradan da hemen bir numaramı göstereyim. Şurası. Allah'ımıza emanet.